Selam coin avcıları, market yeşillendi ve piyasalar yüzümüzü güldürmeye başladı. Biliyoruz ki hala içeride kalanlar var ve artış esnasında alım fırsatlarını kaçırıyorlar. Trade için hepimize para lazım. Bu yüzden harika birkaç kampanya yakaladık. Size onları anlatmak istiyoruz. Bedava çekilebilir 5 dolar kazanarak başlayacağız. Sonrasında ödüller binlerce dolara kadar devam ediyor. Herkesin yüzünün güleceğine eminiz. Haydi başlayalım. Kampanyalara geçmeden önce roketlice gem coinleri bulmak, projeleri erkenden yakalamak için testnetlerine katılmak, yani piyasada av değil avcı olmak istiyorsan hemen sen de avcılar takımına katıl. Yapman gereken çok basit. Kanala abone olup bildirim zilini açmak. Twitter ve Telegram'dan bizi takip etmek. Bitget borsası yeni ve mevcut kullanıcılar için bol ödüllü kampanyalar yapmış ve şartlar oldukça basit. Üstelik sadece Türk kullanıcılara özel. Yani globalde yarışmadan bol bol para kazanabilirsiniz. On binlerce dolar dağıtılacak ilk kampanyada Bitget borsasına kayıt olup KYC'yi tamamlayan ve en az 20 dolar yatırarak spot veya vadeli işlemlerde 50 dolar hacim yapan herkes 5 dolar kazanacak. Hesabınız yoksa saldırın. Yatırın parayı hızlıca işlem açıp kapatın ve çekilebilir 5 doları kapın. Hatta eş dost arkadaşa yaptırın, 5 dolarların hepsini toplayın. Linki aşağı ekliyoruz. Yanlış yerden giriş yapmayın, o çok önemli. Ayrıca bunun yanında parayı da gönderdiniz ve borsada işlemlere devam etmek istiyorsunuz. Vadeli de 10.000 dolar hacim yapan 100 kişi 150 doları paylaşacak. Ancak elinizi çabuk tutmanız lazım. Çünkü son gün 9 Şubat. Biraz önce saydığım şartları yaparken videonun açıklamalarındaki ve yorumlarda en başa sabitlediğimiz linkten girip kayıt olduktan sonra ekranda gördüğünüz etkinliğe şimdi kayıt olun butonuna mutlaka basıyoruz. Sonrasında sayfada açılan şimdi katıla bastığımızda etkinlik kaydımızı da gerçekleştirmiş ve işlemlerini tamamlamış oluyoruz. Hepsi bu da değil. Kayıt oldun, KYC'ni yaptın ve 5 doları kaptıktan sonra arkadaşlarınızı çağırdıkça onlardan da 5 dolar kazanmaya devam ediyorsunuz. Tabi aynı şartlar onlar için de geçerli ve onları yapacaklar. Yani daha ne olsun? Hem de tüm bunlar sadece Türk kullanıcılara özel. Şimdi geçelim diğer kampanyalara. İki tane şans faktörlü ödül kampanyası var. Birbirinden basit görevleri tamamlayıp ödül çarklarını çevirmek için hak kazanıyorsunuz. Ekranda gördüğünüz gibi Aptos Coin, NFT'ler, Messi formaları var. Şu an açtığım kampanya 5 Şubat'ta bitiyor. Yani çok kısa bir süre kaldı. Ama çark kampanyaları sürekli devam ediyor zaten. Hatta birazdan 10 Şubat'ta bitecek olanı da göstereceğim. İkisinde de şansınızı mutlaka deneyin. 4 farklı alternatif ile çarkları çevirmek için hak kazanabilirsiniz. Hatta 4'ünü de yaparak 4 hak elde edebilirsiniz. Çevirmeye kazanmak için yapmanız gerekenler şunlar. Aptos Coin ile 100 dolarlık bir hacim yapmak. Bir Aptos hodl etmek, yani cüzdanınızda bir tane Aptos bulundurmak, vadeli işlemlerde 3000 dolar işlem yapmak ve herhangi bir coin ile ticaret yapmak.
İster bunların hepsini yapın, isterseniz de size uygun geleni yapın, fark etmez. İşinize hangisi geliyorsa. Hemen diğer Çarkıfelek yarışmasına da göz atalım. Az önce bahsettiğimiz görevlerin aynısı bu kez Fantom, Optimism ve Canto coinler için de ayrı ayrı geçerli. 3 coin içinde farklı farklı 100 dolar değerinde hacim yaparak veya en az 2 adet hodl ederek çevirme hakkı elde edebilirsin. Veya etkinlik süresi boyunca bir tane Optimism'ı hodl etmek, aynı şekilde 2 tane Canto coin'i hodl etmek veya 2 tane Fantom token'ı hodl etmek de her birinde çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Bu şartların yanında ek olarak vadeli işlem hacminde 3000 dolar aşılması halinde ek bir çevirme hakkı daha kazanabiliyorsun. Ödüller arasında Messi forması bile var. Bitget gibi kendini dünyaya kabul ettirmiş bir borsada böyle fırsatlar yakalanınca kaçırmamak gerekiyor. Bunları mutlaka değerlendirin. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Açıklamalardaki özel linkten kaydınızı oluşturduğunuzda Bitget'te ömür boyu yüksek komisyon indirimiyle trade yapabileceksiniz. Ayrıca 5005 dolara varan hoş geldin ödülünü de kazanabilirsin. Burada gördüğünüz referans kodunu kayıt olurken gördüğünüze emin olun. Yoksa indirimleri kaçırırsınız. Videoyu bitirmeden önce bizimle birlikte Rocket Coin avları yapmak, testnet ve airdroplarda güzel paralar kazanmak için kanala abone olup Coin Hunters takımına katılmayı unutmayın. Ayrıca tüm paylaşımlarımızı anında görmek için bizi Twitter ve Telegram'dan takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.